Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karşınızda ne çekiyoruz? Pes iki bin yirmi bir top açılımı çekiyoruz. Eğer ki daha fazla bu tarz oyunlar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi Fenerbahçe teklif vermiştim ama e, maalesef ki hayır demişler. Kaybedilmiş. yedi bin lira teklif vermiştim yetenek avcısına, olmaz demişler ve kabul etmemişler. Aha! Fenerbahçe mi bu? Ama kabul etmediler. Bu bedavaya he, sarı top. Bedavaya baş, sarı top vermişler. Sizin için biriktirdiklerimi açacağım bugün. Ee, şöyle göstereyim. Ee, iOS üzerinden çektim. Yani iPhone üzerinden çektiğim için e, ekranım yok. O yüzden kusuruma bakmayın. Şöyle üç yüz kırk MyClub param var. yüz on altı G P'm var. yüz on altı bin. on altı tane de biriktirdiklerim var. on üç tane sarı top ve e, altı tane de gri topumuz var. E, hemen açmaya başlayayım isterseniz. Kardeşim var bu arada. Ömer, açmak ister misin?
Alırım.
Tamam.
Ben hemen geç çünkü bir çok deliyor. Geçinde.
Dur bakalım. İnşallah Türkiye'ye gider. Türkiye'ye biriktirme yapıyorum ben. Eğer Türkiye'ye gitmezse de zaten hemen şey yapıyorum. Şöyle. Yo, bunları basarız hatta. Bunun kalsın.
Ben atayım.
Tamam, sen aç.
Sıra sıra.
Aynen.
Geçince çok ders bakayım.
Bence Ömer Türkiye'ye gitmezse geç. Aynen. Tamam, istersen geç direkt. Yani sen bilirsin.
Geç.
Siyah çıktı. Oha! Geçinde çok iyi çıkıyor dedi. Siyah çıkarttı. Helal olsun Ömer. Gri toptan siyah çıkartmak ayrı bir şey.
Dört tane gri toptan çak çıkardım.
Dört tane gri toptan siyah çıkartmış.
Bak git git bir.
Tamam, hemen geçiyorum. Bak bu sefer Jort diyecek kesin. Ne dedim ben?
Ben bende bal var.
Aynen.
Aa bak ben yaptım.
Josef de Souza! Ömer dede Josef de Souza! Josef de Souza! Ömer niye geçti? Beşiktaş'a gitti. Josef de Souza çıktı.
Çünkü
Abi Josef de Souza! Bilmeyenler için ben Beşiktaşlıyım ve Josef de Souza çıktı.
ben de
Ömer de Beşiktaşlı. Josef de Souza çıkarttık.
çünkü çıkardım. Geç geç.
Kanalda zaten on... Hayır hayır dur Ömer bekle. Ben Türkiye'ye gidersin diye şey yapmayacağım o yüzden. İngiltere'ye geç o zaman. Tamam.
Bak.
Josef de Souza nedir? Bu arada sarı toplarda Muslera falan var. İnşallah Türkiye'ye gider, Muslera falan çıkar.
Oğlum da bak çıkartacağım yok. <laughs>
Hadi Ömer açtı. Roy Babel! Ben de vardı zaten. Ne oluyor? Ömer işte geçmeyelim bu yüzden. Türkiye'ye gittiğini görelim.
Roy Baba.
Ben de vardı zaten abi. Takım Türk dolu oldu.
O öldü. Benim sayemde. Hiç dilime çıkardım.
Abi yine İtalya. Morata. Juventus'tan Morata çıktı. Güzel.
Diğer kapı çıkmadı yine buradan. on iki tane ne ya? Daha çok.
Buradan inşallah Muslera çıkar ya. Muslera.
Ne yine modu?
Türkiye mi? Yok değil, geç geç. Japonya.
Hmm.
Arnautovic. Geç. Tamam, bana ver şimdi. Şimdi ben açıyorum.
Bak kim çıkıyor diye.
Dur, boş ver boş ver. Zaten biliyoruz. Bedava sarı top zaten. Şöyle kim geliyor? Ee, İngiltere dedi, geç. Diop.
Ya. Düşünsene gümüş top çıkardı.
<laughs> Diop top çıktı tamam. on tane kaldı. Hadi bakalım.
Bir tane dile geçeyim mi?
Geç istersen. Mardos.
Maley. Ben o siyah topa baktım abi, bir de sıfır yani.
Şöyle hemen e, sarı toplardan devam ediyoruz. Türkiye'ye git. Geçmeyeceğim ben. Hiç geçmeyeceğim bu sefer. İngiltere. Hangi takım? E, Leicester City sanırsam veya Tottenham.
Nun
Tottenham'dan Winks çıktı.
bir de Ronaldo çıkartacağım.
Oo, Ronaldo. Sarı toptan Ronaldo çıkartma.
Böyle bak bak.
Tamam bak. Ömer şimdi oyunculara bakıyor.
Kimle bak bakalım.
Bak. Ronaldo, Messi, Lewandowski, altı yüz yetmiş yedi tane oyuncu varmış.
Ne yok.
Ama burada bana hiçbiri lazım değil zaten benim takımıma.
Ama battan yardım yani.
Hmm. Git bakalım.
Nieto.
Türk Hakan Çalhanoğlu var. Sonra Muslera'yı bulalım. Muslera nerede? seksen. Heh, şu burada Muslera.
Tamam.
Evet, anlaşıyoruz. Hadi Ömer, bir Muslera çıkartırsın bize.
Ben koltuğa bir tane işim çıkamam.
İspanya. Evet, ben Falcao'yu çıkartmıştım videoda. yedi numara. İspanya'dan yedi numara. Real Madrid'den sanırsam. Yok, Real Madrid'den değil. Valencia'dan Gonçalo Guedes çıktı.
Lan nasıl bir titan? İki kere bir titan çıkardım.
Aynen. Ömer bir de Talisca'yı çıkartmıştı. Eski oyuncumuz.
Bir üç yıl.
Ama ben onu sattım.
Ee, bende de bir titan oyunu var.
Evet, Necip Uysal var Ömer'in takımında da.
Yedi.
Luis Felipe.
Yedeklerinde duruyor arkadaşlar. Bazen hep tedavi oluyorlar. O yüzden koyuyorum.
Aynen, cezalı olduklarında, kart sınırında olduklarında Ömer yedeklerden hemen Necip Uysal'ı koyuyor.
Geçeyim.
Geç istersen, yani sana kalmış. Üfledi ve geçti ama Olsen çıktı Everton'dan.
Aynı benim şart. Sarı.
Şöyle beş tane sarı topumuz kaldı. Hızlı hızlı açıyoruz. Hadi bakalım.
Türk bir bekletene Mutela.
Ama Türkiye'de fazla sarı olmadığı için Türkiye'ye gitme oranı çok az. O yüzden Fransa'ya gitti. Verratti! Siyah seksen yedili! Verratti çıkarttı. Hayırdır? Yes be, yes, yes, yes.
Biz bugün döküyoruz.
Aynen, ballıyız. Bedava siyah top olsaydı herhalde Ronaldo falan çıkartacaktık abi.
Oha. Lewandowski'lerin oraya gitti. Bayern Münih'e.
Lewandowski tıkmadın.
Sarı top. Jort. Bayer Leverkusen'den mi? Aynen. <laughs>
Firmin.
Şöyle üç tane oyuncumuz, ay topumuz kaldı. Zaten üç oyuncu çıkacak oradan.
At at at.
Dur geçmeyeceğim.
At at git.
Hadi Türkiye.
At git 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 git.
İngiltere. Ah be. on sekiz.
Mantan getirin.
Aa bu Luka, e, Raphinha. Raphinha çıktı Leeds'ten.
Bu bottan nedir? Allah bir de amin yediklerine bakın.
Aynen. Aynen yedeklerim coşuyor. Haydi. Kim geliyor? Git artık Türkiye'ye ya. İspanya'ya gitti yine. Siyah mı? Herrera. Hadi bakalım. Şimdi bir tane siyah sarı topumuz kaldı.
Yine çaktıkmadın.
Ve haydi bir siyah. Veya haydi bir Türkiye.
Bunu atla ya. Sen hiç atlamadın.
Atlıyorum. Ve Muriel çıktı seksen üçlük.
Kesinlikle araba.
Güzel. Şimdi gidelim isterseniz takımı göstereyim sizlere.
Abi de yedeklerini boktan alan.
Aynen yedeklerimi falan göstereceğim. İkinci takımım falan. İkinci takımı kurdum. Onları göstereceğim.
Abi makara paletini atamadık.
Dur tamam harcayacağız. Bakın bu normal e, takımım ve yedeklerim de bunlar. E, Messi şey olduğu için e, aa Messi iyileşmiş.
Oo.
Şu Messi şuraya koyalım hemen.
Abi öbür yedekleri bir daha ne aldık ki? Değil mi?
Dur bekle. Dur dur bekle. Şu doksan beşlik e, Thomas Müller.
Yedekler senin çok iyi.
Şöyle göstereyim. Burada bir sürü var. E, bunlar ikinci takımda kullanıyorum ama e, şöyle seksen beş Radamel Falcao ile aynı ama Radamel Falcao sarı top. Bakın iki tane Ryan Babel'imiz oldu. Biri yetmiş dokuzluk, biri yetmiş sekizlik. Sonra bir sürü Türk var. Hatta Türk takımımı açayım isterseniz sizlere. Dur şunu kaydedip ona öyle açayım. Merih Demiral var bir de stoperde.
Video izlemediyseniz o video izlemeyi unutmayın.
Aynen videoyu izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Şöyle bakın burada Türk takımı kurdum. Bakın Ryan Babel. Şu Merih Demiral'ı falan çıkartacağım şimdi. Şunları koyalım isterseniz. Şöyle Josef de Souza'yı falan. Ee, Josef'i koyalım. Şöyle Dosa görmüş olduğunuz gibi. Sonra kalede de Türk e, şey bu hangi takımdandı? Sivasspor'dan e, M. Yıldırım. Sonra şu aynen bu da Türk. Bu da Pehlivan. Bir şey Pehlivan ama bilmiyorum. E, bu da Malatyalı. E, sonra Valencia, Ryan Babel öyle çıktı. Sonrasında e, başka Türk bir de şurada vardı. E, yedeklerde vardı sanırsam. Ay dur. E, elli dokuzluk vardı. elli dokuzluk kalecim nerede benim? Şöyle bu değil. Bu değil. Şurada herhalde. Aynen. Kıvanç. Bu altmış birlik basmıştım doğru. Sonra e, şöyle bu şekilde e, bayağı bir şey var. Şimdi bunları basacağız tabii. Efendim Ömer.
Ben de bir tane kalça çıkamadım. O Türk değil ama adı neydi?
Hmm. Hatırlamam.
Hadi o zaman.
Türkiye'den mi? Evet, şöyle İbrahimovic takımı var. Milan var.
seksen dokuzluk.
Milan var. Milan'da İbrahimovic e, seksen dokuzluk santrafor bana lazım değil. Bende doksan dokuzluk şey var.
Battan.
Donnarumma lazım ama yani çok da değil. Yani kalecim doksan üçlük bassam.
Abi bu çok yağlı bak.
Yani
Kaldı kadrolu.
kaleci doksan üçlük. E, şu en kötü seksen sekizlik sol açık diyor. Stoper seksen sekiz. E, Karim Benzema seksen iki. Yani şu e, Dost'la yani en iyi iki lazım. İkili lazım. En üstteki ikili. E, ilk iki. Şöyle e, Chelsea'ye bakalım. doksan iki yani sağ açık doksan bir Ziyech geç.
Çok iyiydi bu da ya.
Şöyle bu var.
En sevdiğim. Neymar doksan beşlik.
Aa, burada Neymar varmış. doksan beşlik Neymar ve kaleci bendeki kaleci Keylor Navas doksan birlik basarsak doksan dört falan olur.
Ben de buraya atarım.
Burayı mı açsak? Ben hiç açmayacağım ya. Daha güzelleri gelince açarız. Ee, böyle işte e, şöyle şey e, burada yetenek avcısı kalmış mı yine? Şöyle yetenek avcılarına bakalım. Ve Avrupa kalmış.
Birisini ben atayım.
Tamam aç Ömer.
Ben attım.
<laughs> Pardon. Şöyle bakalım ne çıkacak. Geçme geçme. Türkiye gider belki.
Ben nerede dedim?
Oo, burada ne lan?
Bakayım.
George.
Var.
Dur.
Sıra bende.
Tamam sen aç bunu da.
Bakın bakalım ne var.
Bu seksen beş üzeri. yetmiş dörtlük falan var. Aç Ömer. İnşallah Türkiye gider.
Lan.
Ya Türk çıkar. Haydi.
Hadi Türkler.
George diyor yine. Belçika'ya gitti. Oo, yetmiş güzel.
yetmiş.
Şimdi zaten stoperimiz yoktu. Oraya ekleriz bunu ikinci takımıma. Şöyle. Merih Demiral'ı da boşuna oynatmayayım. Ben onların sözleşmesi bitmesin diye öyle yaptım. O yüzden e, onları oynatma e, ikinci takım diye yer kurdum arkadaşlar. Şöyle hemen hmm, kimi alalım? Şöyle bakıyorum hemen. Stoperi yetmiş diye alalım hemen. Dur almadım. Şunu alalım. Sonra sağ bek lazım bir de. Stoper sarılık varmış aslında ama onları basar mıyız? Yok ya, o sarılıkları koyayım aynen. Ee, ama Türk olanları çıkartmayacağım. O yüzden Valencia'yı e, sonra e, Ryan Babel'i falan çıkartmayacağım. Fazlalık var mesela. O yüzden onları çıkartmayacağım. Stoper seksenlik var. Bunu koyalım.
Sonra yanına da kimi koyalım? Stoper seksen birlik varmış. Onu koyalım. Sonra başka Dos var. Ee, Dos oynatsam ya şu Dos'u. Şöyle. Dos oynatayım. Aynen ya. Defans orta saha oynasınlar. Boş ver. Şöyle e, başka seksen birlik göğ varmış ama bu Türk olduğu için e, bunu çıkartmayacağım. Sonrasında sağ bek lazım bir de. Sağ bek olarak da kimi koyayım? Ee, sağ bek, sağ bek, sağ bek, sağ açık, sağ açık. Sağ bekimiz yok. O yüzden hemen şöyle e, bir tane şuradan şey alacağım. Normal stoper alacağım. Sağ bek olarak oynatacağım onu. Şöyle efendim Ömer.
Bir de oyuncunu baksana.
Basacağım zaten. Ee, şöyle şunu şuraya koy, tamam. Yani oldu. Şimdi şöyle bakalım. Burası böyle. Ee, yani Türkleri oynatmaya çalışıyorum daha çok. Şimdi şunları e, şey yapalım. Basalım. E, hemen bakalım şöyle. Kimleri antrenör yapalım? Şöyle açalım bakalım. E, şöyle e, oyuncu dönüştür diyorum. Malatya'da Altrax. Altrax'ı oynatıyor muydum ya? Altrax oynatmıyordum herhalde. Kubato'yu da oynatmıyorum. Şu sol beki oynatıyor muyduk? O, e, onun yerinde şeyi oynatıyorduk ama yedeklerimiz de o yüzden yapmayacağım. Şu yok, bunu oynatmıyoruz. Hmm, bu bunu da oynatmıyoruz. Bunu da, e, bunu da, bunu da e, Anderson yedeklerde zaten. Bunu oynatıyoruz. Versus oynatıyoruz. Hart'ı oynatmıyoruz. Bunu oynatmıyoruz. Bunu oynatmıyoruz. E, diğer Ryan Babel'i e, şey yapsam ya. Ya da dursun. E, olsun. Diop'u oynatıyoruz. Sonra Dos orası. Sonra şunu oynatmıyoruz. seksen bile oynatıyoruz. Şunu oynatmıyoruz. Şunu oynatmıyoruz. Ee, şunu oynatmıyoruz. Şunu oynatmıyoruz. Şunu oynatmıyoruz. O bayağı oynatmadığımız varmış. Ee, şöyle şu siyahları da satı şey yapacağım. Şu dönüştürelim. yirmi bir tane oyuncu çıktı, güzel. Şimdi bunları e, şu anki takımdaki oyunculara basacağım. Kime bassam? Şöyle seçelim isterseniz. Şu Falcao'ya basmak istiyorum. Falcao'ya basmak istiyorum. Şöyle Falcao'ya basalım isterseniz. Ee, şöyle öğe kullan. Yok, yanlış oldu, pardon. Ee, heh, böyle yapacaktık. Bu arada video fazla dakikalık oldu. Ee, on yedi dakikalık oldu yani. Şöyle hepsini seçiyorum. Ve Falcao'ya basacağım. Verratti falan, Morata falan çok fazla şey gelir. Şunları basmayacağım. Şöyle. Haydi Falcao, haydi bir doksanlık olursun. doksanlık ol Falcao.
Haydi Falcao. seksen sekiz güzel. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.